Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, heh, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Hayatta Kalma birinci bölümü. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalacağız Minecraft'ta. Arkadaşlar eskiden Minecraft hayatta kalma videoları çekiyordum arkadaşlar. Ama bu sefer yineden çekmek istedim. Yani yine Minecraft hayatta kalacağız ve bitirmeye çalışacağız. Bu birinci bölüm. Videoya başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Minecraft çok güzel bir oyundur arkadaşlar. Yeni dünya oluştura basıyorum. Şimdi dünyamızın adı ne olsun? Dur bir dakika, dünyamızın ismi Tuğra ve Minecraft arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir isim. Arkadaşlar Minecraft'ta hayatta kalmak çok önemlidir. İlk önce burada normal arkadaşlar dünya kurallarımız, düz dünya başlangıç haritası falan, e, koordinatları göster. Koordinatları olsun. T N T patlamaları, mob ganimeti, hemen yeniden doğma. Neyse arkadaşlar dünyamızı oluşturuyorum bakalım. İnşallah kötü bir şey olmaz. İnşallah hayatta kalırız. Arkadaşlar Minecraft hayatta kalmanın birinci kurallarını anlatmadan önce dünyayı oluşturuyoruz. Minecraft beta. Haydi bakalım arkadaşlar. İnşallah hayatta kalırız. Bu arada arkadaşlar G T A beş hikaye modun yeni bölümleri gelecek arkadaşlar. Neyse bakalım arkadaşlar. İnşallah hayatta kalırız bakalım. Dünyamızı oluşturmak birazcık uzun sürüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama bekliyoruz. Arazi oluşturuluyor. Haydi bakalım, arazi bitti. Evet, yükleniyor. Arkadaşlar şu an dünyayı oluşturuyor. İnşallah güzel bir yerde doğarız. Evet. E, hiçbir şey yok. Aha. Evet arkadaşlar doğduk. Doğduk. Şu an hiçbir şeyimiz yok ve fakiriz. Yani hayatta kalacağız. İlk önce etrafı gezmeye başlayalım. Etraf çok güzelmiş. Şuna baksana. Ne kadar güzel bir yerdeyim ya. Oyunun sesini biraz kısalım. Heh. Evet. Burada bir yer çiçek toplayacağım. Çiçek toplamayı çok severim. Ben çiçekleri çok severim. İki tane çiçek yeter. Burada da hiç ağaç yok. Aha şurada bir ağaç var. İlk ağacımızı bulduk. Şurada bir tavuk var. Neyse tavuklar şu an çok önemli değil. Yemeğe ihtiyacım yok arkadaşlar. Şimdi hayat Minecraft'ta hayatta kalmanın birinci kuralı ağaç kırıp odun kazmaktır. Bu çok güzel bir kural. Hemen ağaç kırıp odun kazalım arkadaşlar. Hemen şöyle ağaç kırıp odun kazalım arkadaşlar. Şöyle kazalım bakalım.
Allah biraz kastı arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar birazcık kastı. Evet, şöyle şu ağaçları kırıyorum. Birazcık sıkıcı olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Neyse şöyle ağaçları kırmaya devam edelim arkadaşlar. Şöyle kıralım. Evet arkadaşlar, buradan güzel bir hasılat elde edebiliriz. Evet, ağaçları kırıyoruz. Bayağı bir odun yapacağım. O kadar çok odun yapacağım ki evimi odundan yapacağım. Neyse dur şuradan fidan düşsün ya. Ben fidan istiyorum. Fidan düşerse işimiz daha kolay olur arkadaşlar. Kastı. Kasmasın ya. Şuradan fidan düşsün. Neyse şunu da kıralım, artık eşyalarımızı yapmaya başlayacağım. Evet, artık eşyaları yapma vakti. Şimdi şuradan şöyle bakalım ne yapabiliriz. kırk tane odun. Ay işte tahta. Bir crafting table. Şurada bir sürü çubuk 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 çubuk. Evet. Hatta şöyle birkaç tane de tahta. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle aşağı ineceğim. Aa, Allah! Canıma bakın arkadaşlar. Canım çok azaldı. Oha, koyun. Bu koyunlarla yatak yapacağız. Bu koyunları hemen öldürelim. Evet arkadaşlar, normalde ben hayvanlara vuran birisi değilim arkadaşlar. Zaten hayvanlara vurulmaz. Ama oyunda arkadaşlar mesela şey gibi düşünün, kurban. Hani kurbanda nasıl et kesiyorsak bunda da böyle et kesiyoruz arkadaşlar. Yani ete ihtiyacımız var. Et olmadan yemek yemeyiz. Neyse arkadaşlar, eti kestik. Eti kestik. Kes lan. Evet arkadaşlar, bu etler çok güzel. Çok güzeldi. Şöyle crafting table'ımızı koymamız lazım. Heh. Crafting table çalışma masası. Biraz hızlı olalım ya. Tahta kılıç. Hı. Evet. Bir tane de sandık yapalım kalanlardan. Evet arkadaşlar, bu üçlüyü oluşturduk. Bu üçlü çok önemli. Tahta kılıç. Yok. Arkadaşlar Minecraft oynarsanız mutlaka bu üçlüyü oluşturun. Bir tahta kılıç, iki balta, üç de kazma. Bunlar çok önemli üçlü. Bu üçlü olmadan Minecraft olmaz arkadaşlar. Neyse ha evet arkadaşlar, hasat yapmamız için böyle taş kırıyoruz. Taş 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 kırmamız lazım. Dur. Allah Allah. Şöyle taş kıralım. Bunlardan taş ekipman yapacağım. Kömür de kıralım. Kömür de kırıyoruz arkadaşlar meşale yapmak için. Gerçekten çok güzel ya. Çok özlemişim Minecraft'ı. Zaten Minecraft oynuyorum ben arkadaşlar. Şuralara kıralım bakalım arkadaşlar. Şuraya bir sandık yok. Sandığı buraya koymayayım. Sonradan sıkıntı çıkarmasın bize. Neyse arkadaşlar, şöyle şey kömürleri kırmaya devam edelim. Haydi bakalım. Kırıyoruz, kırıyoruz.
Bu kadar kömür yeter ama oğlum burası tam bir cennet lan. Çok güzel bir yermiş burası. Cennet burası, cennet. Oh, mis gibi. Dur. Şu eğilerek kırayım, eğilerek. He. Eğilerek kırınca daha güzel oluyor. Şunları. Hmm, tamam. Koyun sesi miydi o? Bu gece, bu geceyi geçirmemiz lazım. Bayağı bir kömür elde ettik. Biz zengin olduk ya. Vallahi zengin olduk arkadaşlar. Çok zengin olduk. Zengin olduk. Şunu da kıracağım. Evet. Evet, şimdi biraz da taş kazacağız. Fırın yapmak için fırın yapmamız lazım. Evet. Şöyle gidelim. Bakayım kaç tane olmuş arkadaşlar. Bakalım. Bayağı bir olmuş. Yeter bence ya. Bence yeter. Hadi o zaman yukarı çıkalım. Nasıl çıkacağız? Tamam, şuraları kırarak yukarı çıkacağım arkadaşlar. Şöyle şuraları kıralım. Hı. Abi akşam olacak. Dur çubukla kırayım buraları. Evet tamam. Şimdi crafting table'ımız nerede? Crafting table nerede? Abi crafting table nerede? Yok ki lan. Dur şu atı evcilleştirelim bakalım. At. At. Heh. Oh mis, sen çok güzel bir atsın. Aa beni sevdi. Ben eğer nereden bulacağım? Bu nasıl evcilleştireceğiz ya? Dostum bir bineyim sen. Heh. Evet arkadaşlar bir yemek yiyeyim. Oğlum eğerim yok. Seni evlat edinemeyeceğim. Görüşürüz. Seni çok özleyeceğim. Aslında buraya evimizi yapabiliriz ama burası pek güzel bir yer değil. Neyse. Yeni bir crafting table yapalım o zaman. Aa buradaymış lan. Neyse.
Hayatta kalmamız lazım çünkü. Fırın. Yaptık mı? Yapmamışız. Şimdi yaptık. Taş kılıç dur. Taş kılıç. Yaptık mı? Yapmışız. Heh. Taş kazma. Yaptık mı? Yapmışız. Hı. Son olarak balta. Yaptık mı? Yapmışız. Evet, bir de şapayı, şapayı sonra yaparız. Do- dostumuz at burada, dostumuz. Şeker kamışını toplasak mı ya? Hadi şeker kamışını da toplayalım. Bir işe yarar bari. Buraya evimizi yapacağım. Aha, su canavarı gel. Şimdi savaş vakti. Geber. Ahlaksız. Suyun altına gelmeye korkuyor. Yok suyun üstüne. Şu, şu ineği keseceğim. Haydi. İnek inek inek. İnek inek. Gel gel. Evet şu şey. Bayağı büyümüşler. Abi bayağı büyümüşler bu arada. Oo, biz zengin olduk ya. Atımızı kaybetmeyelim. Geliyorum atım. Geliyorum. Abi güzel bir şey bulsak. Neyse buraya yerleşelim o zaman ya. Biraz daha kırmam lazım. Dur. Biraz gidelim ya. Ben buraya yerleşemem. Burası kötü bir yer. Güzel bir yer değil. Ama ağaç bakımından güzel bir yer yani. Neyse. Şu ineği de keseyim. Şu ayarlardan bir şey bakacağım. Birazdan videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Heh. Hileli ve etkinleştir. Devam et, devam. Hı hı. Her zaman envanteri koru. Tamam. Evet arkadaşlar, o zaman bu videonun... Aa, gece oluyor. Dur şuraya bir koy, küçük bir ev yapayım. Abi hemen.
Şurayı kapatayım. Heh. Şimdi crafting table'ımız neredeydi? Crafting. Ha, burada. Şimdi arkadaşlar şuradan bir meşale yapacağım. Heh. Meşale. Oo. Evet. Şimdi buraya küçük bir ev yapacağım. Ya yatağımız yok. Olsun arkadaşlar, ne yapalım. İkinci bölümde yatak yaparız o zaman. Şimdi videonun sonuna geleceğiz. Hemen gelmem lazım. Burası bizim evimiz. Koy. Evet arkadaşlar, evimiz böyle. Birinci bölüm bitti. Görüşürüz.